Arkadaşlar selam. Bu videoda size karakteri anlatmak istiyorum. 8. günde anlattıydım. Bu sefer oyun ikinci haftasından fazla oldu. 3. haftasına doğru gidiyor. Bugün cumartesi, 2 gün sonra 3. haftaya geçeceğiz. Trading Center'ı anlatmak istiyorum. Nasıl para kasacağınızı, ilaveten Life Skill'i ve Void sistemini anlatacağım. Void sistemi de zaten burası, bilmeyen arkadaşlar için map'in her şeyini göstereceğim. Öncelikle class'ı tanıtmakla başlayayım. Arkadaşlar talentlarımızda zaten yukarıyı komple alıyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman şu şekilde göstereyim. Son 70 olacak burası. 2 gün sonra 72 talent daha alacağız. O talentlar karşılığında burayı açın. İlaveten farklı bir yola gitmeyin. Talentlar üstünde çok fazla durmuyorum. Yani anlatılacak pek bir şey yok açıkçası. Üstüne tıklayarak zaten okuyabilirsiniz neler verdiğini. Benim aldıklarım kimisi defans kırıyor, kimisi atak speed veriyor. Ona göre ayarladım. Kimisi de cooldown'unu falan düşürüyor. Bu şekilde ilerlersiniz. Moonstrike'da gayet güzel hasar çıkartırsınız. Bilginiz olsun. Skill dizilimimizde zaten bunlar imzalı skill'lerimiz. Tier'larımız bu şekilde. Thundercut'umuz en çok hasar vuran ve en çok kullandığımız skill olduğu için bu şekilde kullanıyor. Overdrive'ı arkadaşlar 8. günde kullanıyorduk. Sebebi Thundercut bittiği zaman kendini tekrarlayamama durumu vardı. Yani tekrarlıyordu ama nihayetinde ilaveten bir yerden sonra bitiyordu. Şu an hiçbir şekilde bitme durumumuz olmadığından dolayı, o durumu komple aştığımızdan dolayı tek bir skill'e köklenebiliriz. Overdrive'ı o yüzden iptal edip Volt Surge'ı aldık. Onun sebebi de bize atak sağlıyor. Atak sağladığından dolayı ilaveten bunu kullanıyoruz. Storm'la zaten Volt bize buff veren skill'lerimiz. Geri kalanlar zaten hasar direkt bu şekilde kullanıyorum. Gear'ı çok anlatmaya gerek yok aslında. Gear'da zaten yapmanız gerekenler belli. Zaten Gear'ımızda 13.922'ye ulaştık. 14'e kadar çıkarız muhtemelen yakında. Şöyle Stormblade'de zaten göstereyim. Stormblade'de, Moonstrike'da gitmeniz gerekenler Agility, Haste ve Lucky. Yani Echo'larda ben aynı şekilde bir önceki videoyla aynı kullanıyorum. Flare ve Goblin benim en çok işime yarayan. Birisi çünkü Lucky veriyor. Birisi de Flare veriyor. Yani çok açıkçası ben çok tatmin oluyorum. Yani Lucky çok iyi tatmin ediyor. Çünkü hem ilaveten yukarıdan meteor atıyor. Şöyle göstereyim size de. Ben hasar vurdukça gördüğünüz gibi yukarıdan buz meteoru gibi artık atıyor. Storm şimşek atıyor daha doğrusu. Bunu da Goblin sağlıyor. Goblin vurdukça ekstradan bize 300-500 de olsa hasar hasardır. Sonuçta oyunda uzun süreli boss kesiyoruz. Uzun zaman sürüyor yani bossları öldürmemiz. Dolayısıyla bu şekilde kullanıyorum.
İlaveten ne anlatabilirim? Komboyu göstereyim size. Göstermiştim ama en azından farklı bir klasa geçtiğimizde. Arkadaşlar iki türlümüz var yine aynı şekilde. Bir tanesi uzun can, hani yüksek canlı olan yaratıklara karşı, bosslara karşı kullanacağınız. Diğeri de hızlı bir şekilde hemen böyle farm attığımız zamanlar oluyor dungeon'da istediğimiz bir item'ı çıkartmak için. O şekilde kullanacağınız iki build göstereceğim. Birincisi ZX standart, en başta onu kullanıyoruz. Ultimizi atıyoruz. 2'yi spamlıyoruz. Bu gösterdiğim uzun olan. 3'e basıyoruz. 2'yi tekrardan spamlamaya devam ediyoruz. Bir şarj oldukça basıyoruz, yükseltiyoruz. Bu uzun da uzun süreli olanlar. Ardından 4'e basıyoruz, 5'e basıyoruz, 1'e basıyoruz ve 2 gördüğünüz gibi tekrardan stacklendi. Ve vurmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiç durmadan devam ediyoruz. Zaten o bittikten sonra süre kendini tekrar ediyor. Gördüğünüz gibi aşağı doğru yavaş, çok yavaş ilerliyor. Bir yerden sonra tabii ki de bitecek. Ama minimum süreyi indirebiliyoruz bu şekilde. 3'e tekrardan basıyoruz. Kendini zaten bir yerden sonra tekrar ediyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Diğeri daha kısa, hızlı bir şekilde öldüreyim derseniz, hani daha yüksek hız, anlık bir hasar olarak hızlı hasar vurmak istiyorsanız ZX standart kullanıyoruz. Ultiye basıyoruz. 3'e basıyoruz. 4'e basıp 5'e basıyoruz. 1'e basıyoruz. Ardından 2'yi spamlıyoruz. Bu sefer ne yapmış oluyoruz? Buradaki enerjiyi iki defa, yani 800 kullanmak yerine 400'ü kullanıyoruz. <coughs> Çok pardon. 400 kullanıyoruz. Anlık hasar çıkartıyoruz. Bu sefer komboyu daha yavaş yapıyoruz. Bilginiz olsun. Tamamen tercih sizin, hangisi daha hoşunuza gidiyorsa, hangisi daha çok ilginizi çekiyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ben Haste Lucky'yi eşit tutmayı tercih ettim. Agility zaten kendini yükseltiyor bir şekilde. İtemlerle, Void'le, özellikle Void çok güzel etki sağlıyor bu konuda. Onu da zaten anlatacağım. Ekstradan karakterle alakalı anlatmam gereken bir şey var mı? Sanırım yok. Yok olursa da zaten sorun yorumlarda veya Discord'a gelerek ben elimden geldiği kadar karakter hakkında bilgi veririm size. Şöyle Void sistemine geçelim. Arkadaşlar, Void'de kasabileceğimiz yerler var. Öncelikle Void ekranını açayım ben size. Bunu günde zaten sınırlımız var şu anda. 150'ye kadar çıkabiliyoruz. 8-9 gün sonra zaten ilaveten yeni kilit açıldığı zaman buraya vermeye devam edeceğiz. Tavsiyem kesinlikle tek bir tanesini ilerlemeyin. Hepsini eşit açarsanız aşağıdaki kilitlerinizi açmış olursunuz. Şu an kilitli olduğundan normalde gün bekliyoruz. O yüzden açamıyorum.
İkisini de açmaya çalışın. İki slot yerinizde. Üçüncü açıldığı zaman zaten kendinize ilave eklersiniz. Ekstradan buraya arkadaşlar ataksanız lütfen DPS'seniz kılıç olanları seçin. Supportsanız bunları seçin. Defansifseniz bunları seçin. Support olup defans şeyleri seçmeyin. Tamamen kendi klasınıza göre ilerlerseniz daha iyi olur. Ama özellikle tavsiyem kesinlikle bu amblemleri eşit yürütün. Ne kadar eşit yürütürseniz buradaki puanı o kadar çok verirsiniz. Çünkü total level diyor. Yani bir tanesi üzerinden ilerlersiniz çünkü şu yüzden. Mesela bakın 28'e 1760 istiyor. Daha fazla istiyor. 1700 buradan istiyor. 25 levelleri 24 levele gördüğü arada çok ciddi bir fark var. Yani o yüzden eşit ilerletmeye çalışın. Şunu da vereyim aradan çıksın. Gördüğünüz gibi 1700. Yani bir tanesini tek başına fulllemeyin. Aklınıza bulunsun. Bunları nasıl farmlayabiliriz? Önce ben size bölgeden şeyden göstereyim. Battle Pass ekranındakini göstereyim. Arkadaşlar haftalık buradan 100 tane alabiliyoruz. Benim gibi yükseldiyseniz 37'lere 35'lere arasına falan geldiyseniz bir yerden sonra düşme oranı çok azalıyor. Bilginiz olsun. Yani şöyle tekrardan açayım. 37.700. Burası ne kadar fazlaysa drop düşme oranı o kadar da azalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası ne kadar azsa o kadar çok seri çıkar. Yani ilk başlarda çok çıkıyordu. Sonradan oyun buglandı mı ne oldu neden çıkmıyor diye kendinizi yıpratmayın. Sayı ne kadar çoksa buradaki rakam ne kadar çoksa o kadar nadirliği oluyor. Bu yeni bölgeyle veya ilaveten 60 level olunca daha fazla çıkar mı çıkmaz mı inanın bilmiyorum. Ama olay şu an için bu şekilde. Ben size ne kadar verdiğini söyleyeyim. Yeşil olan 100 verir. Mavi olan 500 verir. Mor olan da 4500 verir. Bunlar zaten bosslardan çıkıyor. Mesela örnek veriyorum Muku boss'u bazen kafasının tepesinde mor ışık yanıyor olabilir, yanabilir. Bilginiz olsun. Onları dalarsanız çıkma olasılığı var. Haberiniz olsun. Tamamen şansa bağlı. Bilginiz olsun. Yani garanti aldım, hani kestim çıkmadı. Olabilir. Oyunda RNG sistemi var zaten. Aklınızda bulunsun hangi bölgelerde çıkıyor. Bir bölgemiz burası. Diğer bölgemiz burası. Asteria Plains'te. Diğer bölgemiz zaten gösterdiğim yer. Diğerimiz burada çıkmıyor. Bilginiz olsun, kanyonda hiç aramayın. <laughs> Çok pardon. Diğer bölgemiz de burası. Ben zaten burada farm atıyordum. Bu şekilde buraları gezebilirsiniz. Burası şurada bir dar alan var. Orayı tavsiyem burada takılmanız çünkü çok fazla slot çıkıyor. Hatta gerek yok. Ekstradan uzamasın video. Oraları giderseniz siz de çıkartabilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. Parti kurarsanız daha iyi olur. Parti kurduğunuz zaman en azından AFK'ya bıraktınız. Mesela 8-9 saat, belki 12 saat, belki 24 saat bilgisayara oturmayacaksınız. Dolayısıyla böyle partiler iyidir. Neden? Çünkü herkesi tek bir araya topluyorsunuz. Hatta gideyim ya, ben niye duruyorum ki burada, sadece boşuna duruyorum. Parti kurarsanız daha iyi olur. Takımınıza healer gelir. Healer geldiği zaman da ölmezsiniz. Sürekli kendinizi tekrar eder. Canınız azalmaz. Normalde partide olmasanız da Normalde heal alabiliyorsunuz. Fakat işi garantiye alıyorsunuz bu şekilde. Yani yoksa parti kurdum daha çok çıkma olayı diye bir şey yok. Aklınızda bulunsun. Normalde dönen sistem bu şekilde. Şöyle göstereyim ben size oraya da gidip. Gördüğünüz gibi millet burada takır takır kesiyor. Ana baba günü gibi oyun. Burası daracık alan. Daracık alan olduğu için de rahat. Şöyle bir keseyim, belki çıkar. Yani dediğim gibi puan çok yüksek olduğundan dolayı çıkmıyor artık. Çok az, çok nadir çıkıyor. O da biraz sıkıntıya sokuyor açıkçası. Buradaki durum bu. Açıkçası Stormblade oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar size oyun zaten ikinci bir class açma şansı veriyor. Ya Frost Mage açın ya Marksman açın ikinci karakter olarak Void kasım sırasında. Çünkü melee oynadığınız için gidip o slotu kesiyor. Sonra burada bir şey görüyor, buraya gidiyor. Ben sabah bir geldim bir baktım karakter uçmuş gitmiş alakasız bir yerde. Ama uzakçı bir DPS aldığınız zaman Frost Mage gibi veya Mark gibi veya direkt Verdant'ı da alabilirsiniz. Tavsiyem Verdant. Herkes bunu kullanıyor. Çünkü neden? Kart takıma heal verdiği zaman sanki o yaratığı o kesmiş gibi tanımlayıp o sana o itemleri atıyor. Bilginiz olsun. Yani Void kasmanız daha kolay olur, daha seri olur. Marks alabilirsiniz, Frost alabilirsiniz. Olduğu yerde durur. H'ye basarsınız. Otomatikman sabit şurada durur. Gördüğüne sıkar. Gördüğüne vurur. O şekilde yapabilirsiniz. Void sistemi de bu şekilde. Çok daha fazla detayı yok zaten. İlave anlatabileceğim bir durumu da yok. Şöyle tekrardan bir gözden geçireyim. Bakayım. Bir dakika, yanlış yer. Şöyle dediğim gibi eşit kasmaya özen gösterin. Onun dışında başka bir şey yok zaten. Arkadaşlar Trading Center'da şimdi bazı arkadaşlar nasıl para kasıyorsunuz? Nasıl para kasılıyor? Arkadaşlar Life Skill'den çok güzel para kasabiliyorsunuz. İnsanlık dışı bir para kasılıyor Life'dan. Ben yemekten kasıyorum. Tercihim yemeğim oldu. Neden? Çünkü ben Stormblade oynadığımdan dolayı benim healer açığım çok fazla. Dolayısıyla benim şu yemeği yapıp sürekli kendime can almam gerekiyor. Mesela şu anki hiçbir dungeon'da ihtiyacımız olmuyor güçlü olduğumuzdan dolayı ama ilerleyen aşamalarda daha güçlü dungeon'lar geldiği zaman illaki healer'ın gücü yetmeyebiliyor. Size verdiği heal oranı yetmeyebiliyor. Dolayısıyla ek yardım almanız gerekiyor. Ben kendim pazardan sürekli çekmek yerine bu yemekleri kendim üretiyorum. Daha güzel oluyor. O sırada karakter de vursun. Ben size life skill anlatırken. <clears throat> Dediğim gibi ben yemeğe kilitlendim. Buralarda zaten 26. günde açılacak. Ekstradan özellik olarak açılacağı zaman güzel olacak. Madenciliği öneririm. Madencilikte taşlar çok güzel para ediyor. Çok güzel paraya satabilirsiniz taşları. Aynı şekilde gemoloji de aynı şekilde güzel para kasabilirsiniz buradan da. Güzel bir şekilde ticarete dönüyor. Ya bunlar açıkçası Guild Cargo için gerekli oluyor. Guild Cargo'dan kullanabilirsiniz. Kargo dışında çok fazla bir işe yaramaz. Tavsiye eder miyim? Ya belli bir seviyeye kadar açtıktan sonra bırakın.
Aynı şekilde odunculuk da para eder. Çünkü direkt buradan siz legendary itemler yapabileceksiniz. Onları yapabildikten sonra ki 60 leveller falan da aynı şekilde buradan craftlayabileceksiniz. Onun için ekstra detaylı bir video çekerim zaten. Buralarda aynı şekilde para getirir mi? Çok para getirmez ama öldürmez de güldürmez de. Tavsiyem smelting'e girişebilirsiniz. Smelting'den çok güzel para kasılabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı şekilde buradan da <clears throat> ekipmanlarımızı üretebiliyoruz. Bilginiz olsun. 80 leveller falan hepsi burada. Zaten daha açılmadı. Açıldığı zaman hepimiz göreceğiz neler olup bittiğini. Onlar için de ekstra dediğim gibi video çekeriz. Hepsi burada zaten. Ama tavsiyem yemek, madencilik ve gemoloji üzerinden, gem crafting üzerinden bu ilk dörtlüden ilerleyebilirsiniz. Çok iyi para getirisi var. Çok iyi bir şekilde para getiriyor size, bilginiz olsun. Ben öyle kasıyorum. Hatta şöyle şeyimi de göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün parayı komple yemekten kasıyorum. Çok fazla bir şey de istemiyor inanın bana. Craft malzemelerini genel olarak alabildiğiniz için çok fazla bir şey istemiyor ama insanlar life skill olarak farklı bu ilerledikleri için adam yemek üretemiyor. Acil yemeğe ihtiyacı oluyor. Takır takır çekiyorlar gördüğünüz gibi. Parayı bu şekilde kırabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ekstradan anlatabileceğim yani life skill muhabbeti de bu şekildeydi. Yani çok detaylara girmek istemiyorum çünkü insanların kafası karışıyor. Sonra yorumlarda ilave soruyorsunuz hani bu nasıl yapılacak, şu nasıl yapılacak diye. En azından kafa karışmaması açısından kısa kısa her şeyi anlatmaya çalıştım. İstiyorsanız gerçi <laughs> nasıl söyleyeceğiz? Ben bir gideyim hem hasarımızı da göstereyim size ne kadar hasar vurduğumuzu. En azından kendinize görmüş olun. Partiyi kapatayım. Parti sistemini zaten anlattım size. Partiyi de ben kurduydum. Bayağıdan beri farm yapıyordu char. Dedim en azından şeyimi yapayım. Video çekeyim aradan çıksın dedim. Çünkü bazı arkadaşlar yanlış gidiyor. Endgame'de de overdrive kullanacağız zannediyorlar. Overdrive kullanmayacağız arkadaşlar Endgame'de. En güçlü yer neresiydi? Bir oraya girelim de en azından bura mıydı? Aynen burası. Girelim hiç uğraşmadan. Umarım hızlı bulur, uğraştırmaz beni. Buradaki sistem dediğim gibi Life Skill'de abanın ama sadece bir tanesine seri abanmaya çalışın. Diğerlerine çok fazla vermeyin. Bilerek bekletiyorum. Buralar açıldığı zaman ilave sıfırlamak için benden key isteyecek, kart isteyecek. O parayı vermek istemiyorum açıkçası. Buralardan zaten çok fazla ilerlemiyorum. Ben bütün enerjiyi, fokusumu her şeye direkt yemeğe harcıyorum. Yemekten çünkü dediğim gibi çok güzel para geliyor. O yüzden hiç iptal etmek istemiyorum açıkçası yemek olayını. Buradan devam ederim muhtemelen. Onun dışında başka gösterebileceğim ne var? Karakter konusunda birazcık ilerleyebilirim. Ama dediğim gibi karakterde göstereceğimiz durumlar bu şekilde. Umarım bulur. Bir şekilde bulur diyeceğim de.
Hemen şöyle bakalım parti bulabilirsek. Hızlısından herhangi bir parti de olur, fark etmez. Hem komboyu da ekstradan göstermiş olurum size. Diyeceğim de parti bulmuyor. Eğer video kapanmadan, şey yapmadan, kapanmadan diyorum işte. Çok bekletmezse 2 dakikaya kadar beklerim. Eğer bulamazsa zaten kendiniz klası yaptığınız zaman, dediğim skill'leri yaptığınız zaman inanın bana çok tatmin edici bir hasarınız olduğunu göreceksiniz. Güvenin bana. Ha, buldu zaten, hemen girelim. Diğer klaslarla alakalı video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar diğer klasları da size anlatırım. Ama ana temel şu anda Moonstrike'a odaklandım. En azından yarım yamalak bırakmak istemiyorum. Bir kere girişti mi tam girişelim. O bir sonraki zaten ya Mars'ı anlatırım ya da Frost Mage'i anlatırım. Healer'ı anlatmaya gerek yok. Zaten Healer'ın olayı belli, Tank'ın olayı belli. Ya bunlar standart klaslar. En azından en çok oynanan klaslar arasında gidip gelirsek daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım bakalım.
勝負を仕掛ける。準備万端だ。
Şimdi ben bir tane daha Stormblade var mesela. Arkadaş ciddi pay to win. Gayet güzel bir hasar çıkartıyor. Adam benim iki katım. Muhtemelen tier'larını komple fulllemiş. Yani T6'larını komple yaptığına inanıyorum. Çünkü başka türlü hasar yükselmiyor. Başka türlü hasar hiçbir şekilde yükselmiyor. Yani Void'lerden geliyor da Void'de o kadar hani ilave çok ciddi farm atmak lazım. Bu kadar kısa sürede yapacağına pek inanmıyorum. Tier arkadaşlar. Echo ve tier'lar inanılmaz güç veriyor size. Bir burası bir de burası inanılmaz güç sağlıyor, bilginiz olsun. Bunları niye almadık? Bunları da alaydık. Sen de gel. Tamam. Ya bir de OE ile alakalı arkadaşlar. Alan hasarı ne kadar vurursanız muhtemelen arkadaşın hasarı benden fazla da olmayabilir. Hani toplu hasar vurduğundan dolayı yüksek hasar çıkartmış olur. Şu an ben combo yapmıyorum fark ettiyseniz. Normal şu an boss'a kadar farazi ilerleyeceğim. Boss'ta çünkü bir kez daha sıfırlayacağım. Şekilde hızlı bir şekilde ilerleyelim.
Yemeğin olayını da göstereyim hazır ya. Dur bakayım, hemen bir tane yemek kullanayım sizler için. Şöyle bir tane yemek basayım. Arkadaşlar bakın, kendi kendine ilaveten can basıyor sürekli. Healer bana can verse de vermese de hiçbir önemi yok.
受けてみろ。行くぞ。勝負を仕掛ける。準備万端だ。何の今だ。
Şöyle sıfırlayayım burayı da. Ekstradan boss'ta ne kadar hasar çıkarttığımızı göstereyim. Dediğim gibi bu boss'ta moblara çok dikkat etmedim. Sebebi iki tane slot yan yana olduğu zaman daha fazla hasar vuruluyor. Yukarıdaki tablo tam şey olarak göstermiyor yani.
おめで とう、ソハイども。
O yüzden şu şekilde kombomuzu güzel bir şekilde atalım.
貴様らの末路を選んだのは ムグラ自身だ。
İlk önce başlayacağımız skill'ler. 4'e basıyoruz. Otomatiğe aldım. Bu şekilde devam ediyoruz.
今日は まさにアステルリーズが終焉を迎える日だ。
Arkadaşlar hasar farkını görüyorsunuz zaten. Takımda başka ne var? Ha, takımda herkes şey Stormblade. Yani bu arkadaşlar benim kullandığım hasar programı bu gösteren her şeyi gösteriyor. Yani çok bazen hata yapabiliyor. Sıralamada fazla vursanız da az gibi gösterebiliyor, bilginiz olsun. Tam göstermiyor. Yani o küsuratlı olarak düşünün yani mantıken. Ya bu kadar vuruyormuş. Yani normalde orası 800 gösteriyor. Belki 900, belki 700 de vuruyor olabilir. Ama en azından hasar vurduğu hasarı mantıken yuvarlayarak görebilirsiniz. Bilginiz olsun.
まだ抵抗しようとするか。愚かな真似よ。卑しき人間ども、虚飾に埋もれ消え去るがいい。
デンベル、私はかつてお前に力を与える と誓った。
Galiba ben Void oldum. Böyle ultimizi atalım.
今こそそれを果たすと。
Ya aslında adam free değilmiş.
私 を呼んでいる。
O şey vurmuş. Alan vurmuş ya. Ben adamı şey yaptım. Ben de free to play'im çünkü.
人 間ごと我に逆らうとは。
Aynen. Neden tek ben öldüm?
虚飾が全てを飲み込む。なんと素晴らしい結末だろうか。
Galiba aleve çarptı. Devam edelim.
助かってる。
Şöyle şunu uzağa götüreyim de ölmesinler.
貴様らごときがこの終焉を止めることなどできない。
Adamı kaldıracağız diye ben ölüyordum az daha.
貴様らのようなドブネズミは定めに従い塵へと帰れ。
Bu da bu şekildeydi. Yani ödülü göstermeye artık gerek yok zaten. Arkadaşlar, onun dışında anlatmadığım bir şey var. Aa, silah çıktı. Güzel bir şey gel. %5, %0.5 zarardayız ama Lucky yükseltti. Ben bunun üstünde bir dururum bakayım. Güzel bir şey gibi duruyor. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar, bildiğim kadar göstermek istedim. Hatalarım varsa, yanlış anlattıysam bazı şeyleri kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar bildiğimi göstermeye çalışıyorum sizlere. Kalabalık bir guildimiz var. Katılmak isterseniz direkt flex olarak yazabilirsiniz veya bu arama yerine direkt flex yazdığınız zaman şu şekilde çıkar guildimiz. Bilginiz olsun. Katılmak isteyen arkadaşlar otomatik katılım açık. Bilginiz olsun. Onun dışında ekstra söylemem gereken bir şey var mı? Yok. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.